Bu video iki bin yirmi bir yılında yapılmış olup yaklaşık yedi bin abonesi olan bir YouTube kanalımdan alınmıştır. Hesap çalınıp kapandığı için erişim mümkün değildir. Fakat bu video elimde olduğu için sizlerle tekrardan paylaşmak istedim. Oyunun şu an online versiyonu kaldırılmıştır. Fakat offline olarak erişmek mümkündür. Bana destek olursanız çok sevinirim. İyi seyirler.
さあ、プレイヤーさん、こっちですよ。早く早く。
潰してやる。行くぞ。
ロックマン X ダイブ。
Merhaba arkadaşlar, uzun süre sonra tekrardan beraberiz. Bu videoda Mega Man ve Mega Man X Dive oyunu tanıtılacaktır. Mega Man isimli bu mükemmel serinin yaratıcısı Keiji Inafune'dur. Mega Man X Dive yani Mega Man X dalışı, Capcom'un biz iki bin beşten beri hiçbir Mega Man oyunu çıkartmıyoruz, ne yapsak ne etsek bu gariban fanların bir yüzünü güldürtsek diye yirmi dört Mart iki bin yirmi yılında piyasaya sürdüğü bir mobil platform oyunudur. Bakın altını çizerek söylüyorum, mobil platform. Özellikle iki bin yirmi yılında Mario, Sonic, Pokemon, Dragon Ball tarzı oyunlarda çıkan, bizim bunlardan ne eksiğimiz var da kendimizi en azından mobil dünyada tanıtmıyoruz diye Capcom Tayvan'ın piyasaya sürdüğü bir oyundur. Bundan bir sene sonra mobil oyunu Steam platformuna taşımışlardır. Hayır, madem CREWare gibi bir yazılımla oyunu tasarlıyorsunuz, bari Steam'de bir grafik farklılığı öne serseniz. Oyun türü olarak Action, Platformer, Run and Gun, R P G, T P S, Fighting, Hack and Slash, kısacası Jump and Shoot mantığı içerir. Oyun ilk başta Japonya'da çıkmıştır ve uzun süre sonra Batı'ya, ardından Anadolu'ya kapılarını açmıştır.
Bu oyun nostalji konsollardaki klasik oyun tarzını mobil oyuna en güzel şekilde taşımıştır. Mega Man X, oyuncu deneyimi anlarını veri bozulması nedeniyle sizi bir varoluş düzlemine çeker. Buna Deep Log denmektedir. Deep Log'da Mega Man oyun verileri senkretik parçalanmalara uğrar. Oyunun Dive yani dalış ismi de buradan gelmektedir. Oyun fanları oldukça tatmin edilebilmiştir. Örneğin ben efsane bir Mega Man koleksiyoncusuyum ve oyun bana göre oldukça güzel. Mesela Mega Man'i bilmeyen biri bile bu oyunu görse veya indirse oyunu seveceğinden eminim. Oyuna giriş sadece Facebook, Twitter veya Line ile mümkündür ne yazık ki. Google Play hesabı ile girilemez ve bu kullanıcılar için büyük bir deneyim eksikliği olmaktadır. Açılışta size bir Deep Log olarak nostaljik bir portal sunar ve Mega Man oyunlarını gözler önüne serer. Bilirsiniz ki bazı oyunlarda ana karakteri yanına maskot veya yardımcı olarak bir kız karakter konulur. Bu oyunları her zaman daha popüler kılar ve oyuncu kendini eksik veya yalnız hissetmez. Bu oyunda ise bize Rico isimli android rehber bir kız karakter eşlik eder.
このディープログと呼ばれるデプレイヤーさんのお名前は、えー、あなた
Yalnız android dememe bakmayın, harbiden çok tatlıdır.
なるほど。
Hani şu Samsung'un tekrardan hite erişmek için Sim'i piyasaya sürdüğü gibi.
登場、プレイヤーさんと呼ばせていただきます。
Oyunun belli bir seviyesine kadar Rico size her alanda eşlik eder ve level atladıkça oyundaki yeni özellikleri sizlere tanıtır. Rico'nun Japonca sesi otakular için oldukça tatlı gelebilir. Ancak Japonca dublaja alışık olmayanlar için Rico'nun bağırmaları, tripleri, şaşırmaları oldukça kulak tırmalayıcı gelecektir.
冒頭の世界観説明、ちゃんとスキップせずに聞いてくれましたか？さあ、プレイヤーさん、こっちですよ。早く早く。今私が呼び出せるハンタープログラムはファイブエックスです。X を操作し、イレギュラーデータを撃破してください。
Değişik platformlarda savaşabildiğimiz bu oyunda çeşitli mekanlar mevcuttur. Her karakterin kendine özgü yetenekleri bulunurken bir de Dive Trigger yani Dive tetikleme sistemi vardır. Bu tetikleme laboratuvardan elde edilebilir. Örneğin X'in klasik Charge Shot'ı, Zero'nun Shoryuken'i özellikleri olduğu gibi bunların yanında iki adet bir defaya mahsus tetikleme kullanılabilir. Karakterlerin ise oyun içinde iki adet yeteneği ve iki adet silahı vardır. Silahlar öyle fazladır ki bu oyun stratejisiyle size mükemmel bir deneyim sunar.
Her silahın kendine özgü bir yeteneği vardır. Toplamda beş adet silah kategorisi vardır. Bunlar Buster, Launcher, Sprayer, Melee ve Machine Gun'dır. Bunların isimleri de oldukça ilgi çekicidir. Örneğin yerçekimi darbesi, şeytan kılıcı Muramasa, uçurumun özü, uluyan fırtına, ölüm yayılımı, atom bölünmesi gibi ihtişamlı isimlere haizlerdir. Oyunda ana hikaye üzerinden gidilir ve Rico bize eşlik eder. Her bölüm kendi içinde altı ayrı bölümden oluşur. Orta ve zor modları vardır. Mega Man oynaması normalde oldukça zordur ve kanser edicidir. Bu oyun bunu önlemiştir. P V E ve P V P gibi modları mevcuttur. Arena kısmında hızlı eşleşmeden herhangi biri ile veya davetiye ile arkadaşımızla savaşabiliriz. Co-op ile Mega Man bölümlerinde arkadaşımızla karşılıklı Maverick avlayabiliriz veya bosslar kesebiliriz. Oynanması oldukça zevklidir. Challenge bölümünde ise bize birçok oyun seçeneği sunar. Eventlerde ise sınırlı sürede çeşitli etkinlikler olur. Oyunda yakut biriktirdikçe size kapsül açtırır ve bu kapsüllerden karakter çıkartma ihtimali vardır. Karakterler B, A ve S olarak üçe ayrılır. Bu kategoriler oldukça saçmadır. Örneğin X, B yani en düşük kategoriye girmektedir. S karakter çıkartması oldukça zordur ve şans işidir. Kimileri oyuna milyarlarını yatırsa da S karakter kazanamaz. Oyun ilk etapta size S karakter kapsülü verir. Üçün birini yani üç S karakterden bir S karakter alırsınız. Black Zero'yu vermesi oldukça işinize yarayacaktır. Bununla birlikte yeni başlayanlara bolca yakut verir ve oyunda sizi tutmaya çalışır. Sürekli gelen güncellemeler, etkinlikler, karakterler ve silahlar ile oyun sizin için bir vazgeçilmez olacaktır. Genel olarak sadece Mega Man fanlarına hitap etmeyip bunu dünyaya yaymak ve elde tutmak için Capcom Taiwan oldukça çaba gösterir. Bununla birlikte iki bin yirmi iki yılında Mega Man X Z adlı yeni bir oyun çıkacaktır. Şimdi oyunun oyun içi tanıtım ve oynanış aşamasına geçelim.
ロックマン X
Oyunun ana menüsü bu şekildedir. Kar yağmasının sebebi yılbaşı etkinliği olmasındandır. Level kısmına tıkladığımızda size oyuncu profilini gösterir. Aynı şekilde başka oyuncu profillerini de böylelikle görebilirsiniz. Güç kısmına tıkladığımızda size nasıl gücünüzü artıracağınız konusunda öneriler verir. Friend kısmında arkadaşlarımızı takip edebilir veya onlarla mesajlaşabiliriz. Aynı zamanda birbirimize enerji yollayabiliriz. Galeride sahip olduğumuz karakterler, silahlar veya kartlar gözükür. Bunların hepsini toplamak neredeyse imkansızdır.
いらっしゃいませ。
Shop kısmında bazı materyallerle satın alınabilecekler gösterilir. Veya ödeme yaparak da bunları almak mümkündür. Ama fiyatlar oldukça pahalıdır. Dive kısmından ana hikayeye girebiliriz. Hikayesi oldukça uzundur. Sol alttaki resimler hangi oyundan olduğunu göstermektedir. Normal ve zor modu mevcuttur. Etkinlikler kısmından güncel etkinlikleri görebilirsiniz. Haftalık veya aylık olarak değişmektedir. Co-op kısmı oyunun en zevkli kısımlarından birisidir. Oda kurup veya odaya katılıp arkadaşlarımızla online olarak savaşıp Maverick kesebiliriz. Mücadele kısmında birçok farklı etkinlik vardır. Mega Man oyunlarındaki bossları burada görebilirsiniz. Mega Man X sekizdeki Jacob asansörü de mevcuttur. Katlar yükseldikçe seviyesi zorlaşmaktadır. Aynı zamanda yarış modu da mevcuttur. Bölümü en hızlı zamanda bitiren birinci olmaya hak kazanacaktır. Derin rekorlar kısmından karakterler için D N A parçacıkları elde edebiliriz. Ve haritası oldukça geniştir.
Arena kısmından hızlı eşleşmeyle savaşlar yapabiliriz. Aynı zamanda sıralı savaşlarda belli bir ligimiz vardır. Kapsül kısmından bazı karakterler veya silahlar elde edebiliriz. Şu an metada yılbaşı kostümlü karakterler vardır.
私がいつでもおそばにおります。
Görevler kısmından günlük, haftalık veya aylık görevler tamamlayabiliriz. Birlik kısmından beraber boss kesebilir veya ödüller toplayabiliriz. Burada sahip olunan silahlar, materyaller veya çipler gözükür. Çipler oyun esnasında silahlardan çıkan parçacıklarda bize yardımcı olur. Burada Mega Man evrenindeki neredeyse bütün karakterleri görebilirsiniz. Aynı zamanda Mega Man evreninden olmayan bazı karakterler de mevcuttur. Örneğin ekranda gördüğünüz Hunter oyunundan Sinister veya Kamura
はっ。
veya Street Fighter'dan Chun-Li,
私のクン見せてあげる。
Akuma
貴様か。万物必殺関。
veya Ryu gibi isimler.
この道を進むのみ。真空波動拳。
Bunların yanında oyun için tasarlanan bazı karakterler ve kostümler de mevcuttur.
迷いを断つ。
Mesela Festival Zero,
うん、楽しくなってきたね。
Cadılar Bayramı Marino,
さて、お宝をいただ、
Archie Comics'lerdeki Zero, gelin kostümleri
なんだかロマンを感じてしまいますわ。
あんたたち、準備しなさい。
veya bikinili halleri gibi kostümleri mevcuttur.
じゃあ、行くよ。
Şu an metada olan yılbaşı kostümlü Rico'dur.
勇気出して、今度こそ。恥ずかしいけ
Bunun dışında Sevgililer Günü kostümü de mevcuttur.
ど。ねえ、似合ってるかな？
参ります。
Mega Man oyun serilerindeki en güzel karakterleri burada görebilirsiniz. Star Force'tan Mega Man, Battle Network'ten E S, Legends'tan Walnut,
僕の名前は。
Mega Man Zero'dan Zero, Mega Man X sekizden Layer.
おね。
Bass X X oldukça badass ve O P bir karakterdir. Aynı zamanda benim oyundaki en sevdiğim karakterdir. Ico ise Rico'nun zıttı olarak tasarlanmıştır.
退屈。
Mega Man X altıdan Zero Kabus da vardır.
死ね。逃げるなよ。
Bass'ın birçok farklı kostümü mevcuttur.
行くぞ。了解。オペレートを頼む。
Burada karakter bilgilerini görebilirsiniz ve karakterinizi güçlendirebilirsiniz. Fakat oyunda karakter seviye sıralaması oldukça yanlış dizaynlanmıştır. Mesela Axel, fanlar tarafından oldukça sevilen bir karakterdir ve güçlüdür. Fakat B seviye olması oyundaki saçmalığı göstermektedir. Kartlar kısmından karakterlere kart ekleyip onları güçlendirebilirsiniz. Buradan bir dünya deste çıkabilir.
もう少し、お 待ちくださいね。
Laboratuvardan materyaller elde edebilirsiniz. Ve özelliklerden bazı tetiklemeleri görebilirsiniz. Backup kısmından oyuncu seviyenizi güçlendirebilirsiniz. Oyuncular için bir text sync ekranı mevcuttur.
Aynı zamanda sticker koymaları oyunu tatlı bir hale getirmiştir. Maillerden gelen mailleri görebilirsiniz. Ayarlardan oyunu istediğiniz şekilde dizayn edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Come here now, girl.